Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda
Cennete en son giren kişinin kıssası İbn-i Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben cehennemden en son çıkacak veya cennete en son girecek kimseyi biliyorum. O adam cehennemden emekleye emekleye çıkar. Allahu Teala ona haydi git cennete gir buyurur. Adam cennete gider fakat ona cennet doluymuş gibi gösterilir. Geri dönüp Allahu Teala'ya ya Rabbi cenneti dolu buldum der. Allahu Teala ona git cennete gir buyurur. Tekrar oraya gider, yine cennetin dolu olduğunu zanneder. Bir daha geri dönüp Allahu Teala'ya ya Rabbi orası dop dolu der. Allahu Teala ona yine git cennete gir. Orada senin dünya kadar ve 10 misli büyüklüğünde yerin var buyurur. O adam ya Rabbi sen kainatın hükümdarı olduğun halde benimle alay mı ediyorsun veya benim halime mi gülüyorsun der. Hadisin ravisi rivayet eden İbn Mesud şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gerideki dişleri belirinceye kadar gülümsediğini gördüm. Sonra şöyle buyurdu. İşte cennetliklerin en aşağı seviyesinde bulunan adamın derecesi budur. Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiseydi. Muğire İbni Şube radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Musa Aleyhisselam Rabbine cennetliklerin en aşağı derecesi nedir diye sordu. Allahu Teala şöyle buyurdu. O cennettekiler cennete girdikten sonra çıka gelen bir adamın derecesi olup kendisine cennete gir denir. Ya Rabbi, herkes yerine yerleşmiş ve alacağını almışken ben nereye gideceğim der. Ona sana dünya hükümdarlarından birinin mülkü kadar yer verilse razı olur musun diye sorulur. O da razıyım ya Rabbi der. Bunun üzerine Allahu Teala ona işte öyle bir mülk senindir. Bir o kadar daha, bir o kadar daha, bir o kadar daha buyurur. Beşincisinde o adam razı oldum ya Rabbi der. Allahu Teala ona işte bu kadar şey hep senindir. Onun 10 misli de senindir. Bir de neyi arzu ediyorsan, gözün neden hoşlanıyorsa hepsi senindir buyurunca adam razı oldum ya Rabbi diyecek. Daha sonra Musa Aleyhisselam ya Rabbi cennettekilerin en üstün derecesi nedir diye sordu. Allahu Teala şöyle buyurdu. Onlar benim seçtiğim kullardır. Onların keramet fidanları elimle ben dikip mühür altına aldım. Onlara hazırladığım nimetleri ne bir göz görmüş, ne bir kulak duymuş, ne de bir kimsenin hatır ve hayalinden geçmiştir. Bu ilavede Müslim'de geçiyor. Rabbimiz cömertlerin en cömertidir. Salih kullara, sevdiği kullara ikramı sonsuzdur. Düşünün ki cennete en son girecek kişiye bile dünya ve dünyanın içindekilerin 10 misli büyüklüğünde nimetler veriliyor.
Her şeyden önemlisi Rabbimizin rızasını kazanıp güzel ameller yapmaya, bizi muvaffak etmesi için istikameti korumaya, sadece bir anlık değil, sadece Ramazanlarda, önemli günlerde değil, bütün bir ömrümüzü sırat-ı müstakimde geçirme, Allah ve Resulünün istediği kamil bir mümin olabilmenin prensipleriyle yaşama ve son nefesimizde de Allah ve Resulüne imandan vazgeçmeden, Allah ve Resulüne imanla dopdolu bir şekilde ruhumuzu imanla teslim etme, imanla kabre girme en büyük sermayedir. Bu sermayeyi muhafaza etme adına dünyalık bütün kazançlarımız, dünyalık bütün elde etmiş olduğumuz şeyler verilir. Çünkü ebedi hayat, sonsuz hayat, dünya ve dünyanın içerisindekileri onun karşısında hiçbir değer ifade etmez. Rabbim sırat-ı müstakimde yaşamaya, dünyada istikameti muhafaza edip Allah'ın rızasını elde etmeye, Allah'ın razı olacağı ameller yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.